Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere su ile yapılan bir aşk ritüelinden bahsetmek istiyoruz. Su elementi sahip olduğumuz en güçlü duygusal gücümüz ile ilişkilidir. Bu bağlantı nedeniyle duygusal doğamız ve su elementi arasında doğrudan manevi iletişim vardır. Aynı şekilde su manevi gücün mükemmel bir toplayıcısıdır ve ritüellerin manyetizmasını depolayan pasif bir akümülatördür. Çünkü suyun insan ile ilişkili fiziksel tezahürü ilkel su elementinin ruhsal tezahürüyle ilgilidir. Şimdi ritüelin nasıl yapılacağına geçelim. Herhangi bir gün ve herhangi bir saatte öncelikle dört ayrı kağıda isminizi, anne isminizi ve bir de uygulamayı yaptığınız günün tarihini rakamsal olarak gün, ay, yıl şeklinde noktalama, ayraç veya boşluk bırakmadan yazın. Bu şekilde. Ve bu kağıtların her birini uygulamayı yapacağınız odanın dört bir köşesine bırakın. Bu şekilde. Daha sonra bu görmüş olduğunuz tılsımı beyaz renkli bir kağıda herhangi renk yazan bir kalemle çizin. Ardından tılsımın altına uygulamayı yaptığınız kişinin ismini ve anne ismini yazdıktan sonra dolu bir su bardağını tılsım üzerine indirin. Hemen ardından şu söylemi otuz dokuz defa tekrarlayın. Şöyle, bu tılsımın ruhaniyetini oluşturulan itaat hakkı ile görevlendiriyorum. Ey ruhların heyecan kaynağı, varlıkların geçerli aşk enerjisi, hayatın mıknatısları, onu kabul ve itaatle bana getir. Şeklinde söylemi otuz dokuz defa tekrarladıktan sonra yüz üç defa da uygulamayı yapmak istediğiniz kişinin ismini ve anne ismini kendi duyacağınız kadar sesli bir şekilde tekrarlayın.
Daha sonra ritüel başında odanın dört köşesine bıraktığınız kağıtları alıp bardak altına bıraktığınız tılsım yazılı kağıt içerisine bırakıp katlayın. Ardından üzerinizde taşıyın veya bulunduğunuz evde saklayın. Su bardağını da bir gece boyunca bulunduğunuz evde beklettikten sonra toprağa veya saksı içerisindeki bir toprağa dökün ve üzerini kuru toprak ile örtün. Bu şekilde ritüeli tamamlamış oldunuz. Bu uygulamadan sonra o kişiye doğru pozitif enerji yayarak siz ile o kişinin iç dünyası arasında bir bağ kurulacaktır. Bu şekilde onun kalbini pişmanlık ve üzüntü içerisinde çok hızlı bir şekilde kendinize çekerek sizinle ilgili yeni keşifler yaptığına şahit olacaksınız. Bu ritüeli uygulayan herkese bundan bir fayda vardır. Bu yöntem herkes tarafından uygulanabilen ve genel bir ön hazırlık yapılmasına gerek olmayan yöntemlerdendir. Biz bu uygulamada gerekli olan tüm şartları eksiksiz bir şekilde anlattık. Bu ritüel için belirttiğimiz şartlar dışında başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu uygulama bizden sizlere hediyedir. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.